Ticaret Bakanlığı, yurt dışı pazarlarda Türk malı imajının güçlendirilmesi amacıyla geleneksel tarım ürünlerine yönelik yaptığı ticari kalite denetimine nektarin ve brokoliyi de dahil etti. Ücretli çalışan sayısı, Mart'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde iki virgül altı artış gösterdi. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri, Mersin ve Niğde'de gerçekleştirdikleri operasyonlarda toplamda altı yüz kırk altı milyon liralık kaçakçılığın önüne geçti. Küresel piyasalar, A B D ekonomisinde yumuşak iniş fiyatlamalarının öne çıkmasıyla pozitif bir seyir izlerken, bugün ülkede açıklanacak enflasyon verileri yatırımcıların odağına yerleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Katar Ekonomik Forumu'nda iki gün sürecek temaslarda bulunacak. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, enflasyonla mücadele kapsamında para ve maliye politikasında sıkılaşmanın devam edeceği beklentisiyle Türkiye ekonomisinin bu yıl yüzde iki virgül yedi, iki bin yirmi beşte yüzde üç büyüyeceğini öngördü. Türk Devletleri Teşkilatı ile Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanlığı arasında T D T Avrupa Birliği ilişkilerinin geliştirilmesini desteklemek üzere ortak çalışma planı imzalandı. Fitch Ratings, A B D'de yavaşlayan gelir artışı nedeniyle tüketici harcamalarındaki artışın bu sene yüzde bir virgül dokuza gerileyeceğini belirterek, yavaşlamanın büyük kısmının iki bin yirmi dördün ikinci yarısında başlamasının beklendiğini bildirdi. Ekonomi enstitüleri, iki bin on dokuz yılında gelecek on sene için ek kamu yatırımı ihtiyacını en az dört yüz altmış milyar avro olarak hesaplamıştı. A B D Başkanı Joe Biden yönetimi, kritik endüstrilerdeki yerli üretimi desteklemek amacıyla Çin'den ithal edilen çelik ve alüminyum, kritik mineraller ve güneş pilleri gibi ürünlere yönelik gümrük vergilerini artırma kararı aldı.